Yeni Zelanda'da o başka ülkede de yapılıyordu. Yapılmıştı. Avusturya mıydı? Bir ülkede daha Norveç miydi? Öyle bir şeydi. Şimdi Yeni Zelanda'ya da gelmiş o. Bir sonraki jenerasyona artık sigara satmıyorlar. Belli bir yaşın, belli bir yıldan sonra doğanlara. Yani yaş değil, belli bir yıldan sonra doğanlara artık sigara satılmıyor. Yasak. Ve böylece sigarayı tamamen illegal hale getirecekler. Yani atıyorum diyorlar ki iki bin dört ve sonrasına artık sigara satmıyoruz. Büyüseler de satmıyoruz. Hiçbir zaman alıştırmayacağız yani onları. Tabii Ekşi'de falan bayağı gömmüşler. İnsan arkadaşlarının söylediğine göre. Ne diyorsunuz arkadaşlar bu konu hakkında? Çünkü bir grup diyor ki bu işte insanların özgürlüğüne kasıttır. Bu işte özgürlüktür bilmem nedir. Bunu yasaklamak isteyenler faşisttir. Ama hiç başlatmayacaksın. Yani hali hazırda içenleri kesmiyorlar. Hali hazırda içiyorsa sen iç diyor. Ama baştan hiç başlatmıyor. Tamamen başlamasını yasaklıyor yani. Gençlerin sigara içmeyi başlamasını yasaklıyor. Bence mükemmel. Mükemmel. İşte ülke, ülke böyle olacak abi. Bence kesinlikle mükemmel. Birçok kişi şuna kızabilir. Ama tekrar söylüyorum arkadaşlar. Baştan başlatmıyorlar. Sigara müptelası olan birinin elinden sigarasını almıyor yani. iki bin sekiz mi yazmış? iki bin dokuz mu? Eyvallah. Hiç başlamayanları hiç başlatmayacaklar. Şu anki insanlar istediği kadar şey desin. Abi bu işte özgürlüğe kısıtlama bilmem ne. Umuyorum günün birinde bize de gelir. Umuyorum günün, günün birinde bize de gelir abi. Yani dünyada yaygınlaşırsa bize de gelir. Kapalı alanda sigara içme yasağı, herkes yanlış olarak şunu diyordu. Abi diyordu ben A K P'yi sevmiyorum, ben muhalifim ama A K P'nin de yaptığı güzel bir şey. Takdir ediyorum abi falan diyordu. Aslında A K P'nin yapmasıyla alakası yok. Dünyada bu olay yaygınlaştı. Dünyada bu olay yaygınlaştıktan sonra bize geldi. Bize dikte edildi. Bu şey gibi işte elektrikli araba muhabbeti. Her yerde elektrikli araba, elektrikli araba bize geldi. Her yerde bitkisel burger, bitkisel burger bize geldi. Bu da onun gibi. Günün birinde ben ömrümün yeteceğine inanıyorum. Günün birinde bunu yaşayacağım. Şimdi bu arkadaşlar şöyle tartışma konusu. Diyor ki insanların özgürlüğünü kısıtlıyorsun. Sigara içmelerine alma, sigaraya başlamalarını engelleyerek. Böyle ka- kanunlar, bu kanunlar aslında şunu gösteriyor değil mi? Yani insanların kafası çalışmıyor. Hükümet bunu diyor. Hükümet şunu diyor. İnsanların kafası çalışmıyor. İnsanlar kendi kendilerine karar veremezler. Biz insanlar yerine karar veriyoruz diyor değil mi? Zaten insanların da işte özgürlük kısıtlıyorlar falan demeleri, linçlemeleri bu sebepten dolayı. Ama hükümetler haklı. İnsanlar gerçekten de çok zeki varlıklar değil. Bizler arkadaş, hepimiz, ben, sen, herkes yani Bizler maymundan hallice varlıklarız. Maymun olduğumuz için görüyoruz. Gördüğümüz zaman anlamsız bir şekilde sigarayı görüyoruz mesela. Lisede, ortaokulda çok havalı geliyor. Havalı bir şey. Neden? Nedeni yok. Havalı işte. Ondan sonra oradan başlıyoruz ve ilk başta zevk veriyor, keyif veriyor. Ondan sonra tiryakilik. Ondan sonra kendini normal hissetmek için içmen gerekiyor. İçmediğin zaman çıldırıyorsun falan. Yapılması gereken tabii ki başka şeyler de var. Mesela işte çöp yemekler. Çöp yemeklerin aslında etkisinin çok azaltılması lazım. Reklamlarda şimdi küçük altyazı falan çıkıyor. Şeker tüketimini azaltınız, bilmem ne, meyve yiyiniz. Daha da hani el atılması gerekiyor çöp yemeklere. Ama sigara daha önemli. Neden? Çünkü çöp yemekte şunu diyebilirsin. Abi zararı bana. Zarar sana değil, zararı bana. Ama sigara da bunu diyemezsin. Sigara içmeyen insanların yaşadıklarını sigara içenler bilemez. Bu özgürlük falan değil. Veya buna karşı olmak faşizm falan değil. Bunu savunan ve kendisine aydın diyenler bu arada işte faşizm falan diyorlar ya çünkü. Kendisine aydın diyenler, kendisine entelektüel diyen insanlar Orta Doğu aydını. Kimse kusura bakmasın. Yani bu adamlar tiryaki. Açık açık keşke söyleyin. Söyleyin abi, delikanlı gibi olabilir. Tiryakiyiz abi. Ama bunu işte yok özgürlük, yok bilmem ne, demokrasi, insan hakları falan diye bazı anlamlar yüklemeye çalışmayın. Tiryakisiniz işte, müptelasınız yani. Bunda utanılacak bir şey yok. Bir şey yok çünkü ben de öyleyim. Ben de öyleyim. Benim kimseye laf etmeye hakkım yok. Ben de kızıyorum. Başkalarına kızıyorum. Kendime de kızıyorum ama. Acı yemeyeceğim diyorum. Midem hayvan gibi ağrıyınca. Acı yemeyeceğim bir daha. Ondan sonra işte yavaş yavaş küçük küçük yok çay, azıcık bir çay alalım. Yok azıcık bir kahve derken ulan günde bir çay bir kahve içiyor. Acı macı yiyor. Noktaya geliyoruz. Nasıl geldim bu noktaya bilmiyorum. Allah belamı versin diyorum yani. Nasıl geldim ben bu noktaya gene? Gene aynı şekilde midem, ben bazı iki büklüm oluyordum yani midemden dolayı. on gün yemek yemedim. Dedim ki tövbe ettim yani, lanet olsun artık dedim. Olmaya, çekime gidemiyordum ya böyle. Bir daha dedim ağzıma sürmeyeceğim acıyı, al. Nasıl oluyor gene ben de bilmiyorum. İşte şu an azaltıyoruz falan sözde. Bazen de boku çıkıyor ama. O yüzden evet, insanlar maalesef içgüdüleri, o istekleri, o haz, haz istekleri yani mantıklarının üstüne çıkıyor hep. Eyvallah. Ama bu, bu şey gibi işte. Hani bu özgürlüktür bir... Değil abi. Yaşadığımı söyleyeyim size. Cumartesi günleri hava güzelken cumartesi günleri ben bir kafeye kesinlikle gidemem. Kesinlikle gidemem. Hafta içi de gidemem. Hava güzel olduğu zaman abi çıkalım gezelim işte A V M'ye gidelim bilmem ne yapalım. Orada da açık yerler var ya. Gidemem abi. Kafeye oturamam. Bak ne güzel kafeler var. Bir sürü çok güzel kafe var. Ben de istemez miyim gitmek? Oturamam. Oturamam. Sigara dumanından dolayı.
Ve bunu söyleyen, buna özgürlük diyen arkadaşlar da hiç konuşmasınlar. Biraz empati yapsınlar abi. O sigara içen insan kadar şöyle düşün. Aşırı terli, aşırı kötü kokan, aşırı kötü kokan terli duş almayan insanlar olsun. Desin ki ya bu benim özgürlüğüm, ben duş almak zorunda mıyım? Deodorant kullanmak zorunda mıyım? Full böyle ter koksunlar. Sen hangi kafeye gidersen git senin dibini onlar sarmış olsun. Sen hangi A V M'ye gidersen git dibini onlar sarmış olsun. Nereye gidersen git oradalar. Sokakta bir yerden yürüyeceksin, bir yerden bir yere yürüyeceksin. Ulan hani eskiden şey olurdu. Ramazan'da hani saygısızlık yapmayın. Saygısızlık yapmayın, yolda işte yemek yiyerek yürümeyin falan. Ama lokomotif gibi sigara içe içe gidiyorlar çünkü. Yani saygısızlık da o kadar da değil. Bir tık saygısızlık yapabilirsiniz. Hiçbir yerden bir yere gidemiyorsun yani. Hiçbir kurtuluşun yok. İnsanların sürekli etrafında böyle insanlar olduğunu düşün. Yetmedi. Yetmedi. Bir plaja gideceksin. Herhangi bir plaja. Full çekirdek kabuğu, full izmarit. Şimdi herkesin çıkarıp o terli tişörtlerini yere attığını düşün. Plaja gidiyorlar, terli tişörtlerini yere atıyorlar, orada bırakıyorlar. Terli tişörtlerini yere atıyorlar, orada bırakıyorlar. Bu özgürlük değil abi. Başka insana saygısızlık yani. üç. iki demiştik değil mi en son? Bu insanlar aynı zamanda da şunu der. Abi biz burada çok faşist bir yönetim var. Avrupa çok özgür. Avrupa aşırı özgür. Özgürlükler ülkesi falan. Özgürlükler ülkesi dediği işte baştaki adama saydırabiliyorsun. O. Özgürlük dedikleri o. Ama aslında öyle o kadar kuralcılar ki. Hani orayı mı burayı mı tercih ederim? Orayı herhalde tercih ederim. Çok disiplin ama beni de kasar. Beni de kasacak şeyler var. Beni de kasar. Yani maske kanun şeylerini, cezanı çatır çatır alıyorlardı. Bizdeki gibi ya sonra ödersin falan filan deyip ondan sonra da şey yapmıyorlar. İptal etmiyorlar. Çatır çatır alıyorlar. Beni de kasacak şeyler var yani. Ya da ne bileyim çöp, çöp atma günleri var bazı yerlerde. Şu günlerde sadece çöp atabilirsin falan. Çöpü atacaksın, recycle yapman lazım. Camı şuraya bilmem. Hani beni de kasacak şeyler. Ama gene de orayı tercih ederim abi. Burası post apokaliptik. <laughs> Burası kuralsız post apokaliptik yer. Buradan daha özgür yer mi var lan? Hayvan gibi özgür oğlum burası. Burası çok özgür. Burada bir tane kural var. There is only one rule. Baştaki adamları rahatsız etmeyeceksin. Baştaki adamları rahatsız etmeyeceksin. Her şeyi yap, her şeyi. Her şeyi yapabilirsin. Keşke bize de böyle kanun gelse. Fena mı olur? Ama bizde şöyle bir sıkıntı var işte. Az önce söylediğim olay. Her şey serbest. Ve insanlar bu kadar serbestliğe alışkın oldukları için kurala da gelemiyorlar. Şey falan olmuştu ya, maske taktırtmaya çalışıyor. Takmayanlara işte atıyor kendini yerlere, bilmem ne bir şey, bir takım hareketler, ceza yazamıyor, şey oluyor. Bir de üstüne gazeteye haber oluyor falan. Faşist polis insanlarımızı sıkıştırdı bilmem ne. Ya sen nasıl yaşayacaksın Avrupa'da? Hadi yap Avrupa'da o hareketi. Sınır dışı ederler seni anında. Ha, nasıl yaşayacaksın sen Avrupa'da? Reis.
O yüzden hani bu uygulama bizde de olmalı. Bence kesinlikle olmalı. Ama şu yani şu uygulama mesela on sekiz yaşından küçük mü? Veya on beş yaşında diyelim. Kim? iki bin beşliler atıyorum, sallıyorum. iki bin beş, iki bin altı, iki bin yedi diyelim. Veya orada yazmışlar ya iki bin sekiz. iki bin sekizden itibaren sigara satışı olmayacak densin. Tamam. Ama bizde uygulaması da olmaz ki onun. İçen içiyor. Nasıl içiyor ben de bilmiyorum. İçen içiyor ama.